Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pap.
Mr. Çakma.
Lan lan lan.
Ben kaçtım valla.
Vallahi bekle, benim oyun donuyor. Dur dediğimizde
Görmedim ya.
<laughs>
Katil zaten.
Katilim katilim.
Benim de tam biraz iyileşti arkadaşlar.
Siz ben seni aradım ya az önce, okuldan gelince Uno oynuyordunuz değil mi? Uno.
Uno mu?
He? Yok <clears throat> böyle <clears throat> diyelim ki 99 diyelim. Ay 10 diyelim. 10 kimde varsa rakamlar var kağıtta. O yere yerleştiriyorsun.
Ay o Uno değil, o Uno değil şey.
Aa tamam, ben biliyorum, ben biliyorum. Tamam, ben biliyorum.
Dün şoktan almış.
<laughs> Şokta satılıyor mu?
Satılıyor. İndirimdeymiş aldım. Hadi yerine geç.
Hayır. Ya hile var ya.
Yok. Hile var demek yok Mustafa.
Arkadaşlar.
Ben sana
Bir şey söyleyeceğim. Ben yerime geçmedim.
Ama geçmiyordun. Yerinde duruyordu.
Yo. Burası.
Karakter hayır lütfen sus.
Tamam bu. <laughs> Ben buraya seçeceğim vallahi. Bak izle ve gör.
Geç.
İzle ve gör. İzle ve gör benim seçtiğim besti. Şiharif. Sıharif. <laughs>
Dur, burada yerlerimiz vardı.
Aa evet. Yerlerine geç. Murder olma şansım 25.
Ya ben de konuşuyorum. Hadi.
Abi.
Alamadım.
Henderson sen ne yaparsın? Bak böyle. Adam gibi ol.
Neredeydin ya? Görmedim.
Ay! Dirseğini uzattın, öyle bir gördüm ki. Benim adım Mustafa Rüzgar.
Görmedim ya.
Sağ. Dirseğini uzattım. Bum diye bir tane vurdum.
Henderson sen ne yaparsın?
Ne kadar alacağımı şaşırdım ya.
Şerif şerif. Henderson sen ne yaparsın? Neyse bak. <laughs>
Çocuk mu?
Zaten çocuk.
Çocuk mu?
Şaharif. Harif. Şerif.
Hadi Mert'tir.
Mystery.
2.
Murder Mystery. Ama iki.
Öldüm. Ben de ay düştüm.
Abi hile var. Yer vardı burada.
Unuttuk artık.
Bu sayılmaz.
Hayır bana ne?
Hayır. Hayır.
Allah'ım şu sese bir bak ya Rabbim. Ay çıldıracağım herhalde ben.
Evet.
Oğlum sus.
Evet.
Yavaş.
Arkadaşlar. <clears throat> Bak.
Evet, videoda olduğunu unutan.
Ben şaka yaptım. Bu. Nasıl bu olabilir?
Ben videoda
Ya buna geçelim az önce. Az önce.
Merhaba. Bu silahları sana kim verdi?
Merhaba.
Kim verdi? Kim verdi?
Sen vermedin. Ben kendim aldım.
Aha, ikisini de ben verdim sana.
Yes! Selamun aleyküm. Bıçak fırlatacağım. Galaksiyi uçacağız. Hazır mısın?
Kesin uçar uçar. Geliyor bak geliyor.
Bak bak bak.
Çakala bak. Dur dur. Gelme kötü olur. Şöyle gideyim.
Ben... Ama hile var.
Ben hile var demiyorum ama.
Ama hile var ya. Öyle vurulmaz ki.
Vurdum ama çok iyi vurdum.
Ben bir kere vurdum, saymadı oyun.
Vallahi ben de öyle oluyor bak.
Bura bura. Bura bura.
Bura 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 bura. Sıfır gözüküyor ikimizde de.
O zaman bu olacak. Bu olacak.
Mustafa şu tarafta dur. Ses çok gidiyor o tarafta. Şu tarafa geç. Şu tarafa geç.
Uçuyorum.
Sü.
Şarap. Şarap. Yine bu arada ben labirent olan yerdeydim. Mustafa geldi. Çok ödüm kopardı.
<laughs>
Bak gelme. Bak yine aynısı olacak. Ama bu sefer olmaz.
Gel lan, gel lan, bir kere de sen yap. Şaka yaptım, gelme gelme. Gelme.
Niye?
Gelme. Ne istemiyorum.
Geleceğim.
Ya. Naneyi yersin o zaman.
Gerçek.
He? Valla. Geldin mi?
Gelmedi.
Bakalım. Öyle bir pusu kurdum ki.
Gidiyorum valla. Ben çıkacağım.
Aa, korktuğun için. Yemin et.
Çıktım bile.
Yemin et.
Evet, yemin ederim çıktım.
Yemin etti vallahi, ben de çıkıyorum.
<laughs> Gerçekten çıktım ama. <gasps> Valla.
Ne? Ne?
Ya ne oluyor?
Ben de en çok bende tanıyor. Ya hile var abi ya.
Bak hile var yok.
Var.
Yok.
<laughs> Ya.
Sana çatıya çıkabiliyorum.
Direkt bura. Lan bura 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 bura.
Hayır, orada çok büyük kaçacak yer yok.
Yo, burada her şey var.
Görürüz kimin kim. Gel çatıya çıkalım.
IQ'suz olduğun için senin sıfır oldu.
Burada.
Senin 156, benim 92. Sü.
Baba buraya
Şerif, vallahi billahi şerif.
gel.
Yerlerine geç, yerlerine. Bir dursana. Bir dur. Bekle. Bekle.
Ya bulamadım ya. Tabletteyim sandım ya kendime.
Headshot. Headshot.
Ne yapıyorum? Ne yapıyorum?
Headshot. Headshot.
Ne yapıyorum biliyor musun? Bilgisayara vuruyorum. Tabletteyim sandım kendimi.
Mal oldu. <laughs>
Bilgisayarda olduğunu unutup
Arkadaşlar şu an çark çeviriyorum.
şeker.
Arasından fayda. Ay, uy.
Gel
Ay şu an bir kutu geldi. Ben buna sıçmam mı?
Mustafa gel sana bir çatıya çıkmayı öğreteceğim.
Pıntını tın tın. Oh. Pıntını tın.
Ya of ya.
Tın. Pıntını tın. Tın. Pıntını. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Gördün mü?
Gördüm gördüm tabii ki.
<laughs> Seni gördüm aslında. Tünele girdim.
He. Sen de yukarıdasın.
Çıkma.
Ananı satayım.
Vuramadım. Gideyim bari önüme bakarak.
Abi ya. Buradan mı geleceksin?
Vallahi ben senin taktiğini biliyorum. Ha, iki yol var ya.
Ah siktir. Hile var. Ben çekildim. Yemin ederim ben çekildim orada.
Ama çekilmeden vurdum işte.
Abi çekildim. Ay dur. Vurdum ben çekildim geldi.
Vallahi tabletlerde öyle oluyor. Ben oynarken hani Zeynep'i yendim diye başlık koymuşsun.
Ben her dakika şerif olsam her saniye yenerim ben seni.
Yok, görürüz.
Yemin ederim yenerim.
Hadi gel. Vay çatıya çıktı.
Anne uğradı. Açıktım mı şu an?
Sonra da buraya.
Oha.
Oraya arkadaşlar. Ya arkadaş.
Anladım anladım. Şerif.
Aa,
Murderi seni alakadar. Tünele girdim. Gel bakalım.
kötü. <laughs> Merhaba. Ay kaç.
Ya bekle.
Hani ne derdin?
Abi hile var ya. Bazen oyunu hile yapıyor.
Ya Mustafa.
Ama habire hile var diyorsun.
Mustafa, her dakika hile var denmez.
Hile var. Arkadaşlar şu an geldim. Ya kapan oğlum, bir kapan ya. Kapanmıyor.
Çatıya çıkmayı öğreteyim mi?
Öğrendim ben zaten. Ya abi şuradan çıkmam lazım. Mal gibiyim ya.
İnsan kendine mal diyemez.
Sen kendine mal diyemezsin mi dedin? İlk defa dediğini.
Hayır, insan kendine mal diyemez.
Ay dance dance dance.
Oyunu bitirin çabuk. Ben ablanı arayacağım.
Lan oğlum bir sus lan.
Yerlere...
Arkadaşlar şu an son oynayışımız.
Hayır.
Hayır, 12 13 dakika oldu. Bak abi yemin ederim vurmadı.
Son oynayışımız dedim, ben de riskli oynadım.
Yemin ederim vurmadım.
Devam ediyor mu?
Şu an bir kere daha tam. Bir kere daha sonra bitti.
12 dakika olsa bir şey olmaz. Çünkü ben hep videoları 37 dakika çekiyorum.
Ama benim 15'te olunca bir yıl olmuyor. Hatta 9 yıl olmuyor. <laughs>
<laughs> Hadi çatı katına çıkalım. Oh my god.
Ya ama oha ya.
<laughs>
Ah, siktir. Abi yemin ederim vurulmuyor ya.
Vurmasan
Murder olmaktan bıktım ben. Her zaman şerif olsam.
yenersin.
Çıkıyorum lan oyunda. Arkadaşlar videomuzdan bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben şu an ben başka bir oyuna girdim.
Ben yeni bir oyun öğrendim. Ona girelim mi?
Hayır, senin oyunların biraz beni boklar.
Mustafa, oyununuzdan çıktınız mı?
Arkadaşlar videomuzdan bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.